Maymunum gelmiş. on dördüncü ayın kutlu olsun kardeşim. Nice nice bizi bizi güzel güzel aylara, senelere, yıllara welcome. Welcome to Turkish Club. Rammus fifty Family welcome. Çeşitli parayı. Tek başına yap. Bence de yapamam. Yapamadım. Bir buçuk saatim gitti. Hani motosikletim nerede? Motosikletim nerede? Yaralı güvercin.
Hey, Deke, you there?
Dikini sikeyim. Amına kodumu motherfucker.
Hey, Ricky, what's up?
There's still some work I need to do on the truck.
Ah.
Uh, I'll radio you when it's ready.
Ah. Ah.
<clears throat> Thank you, thank you.
Oh.
Uh, I'm ready when you are.
Ah. Ah.
Deke, you sure you want to do this?
Yaralı bir Polat elimden amına koyayım.
They're coming, Ricky. Unless we take them out first.
Ah.
You're right.
Ah.
Okay, Ricky out.
Ah. Ah. Ananı sikeyim motor. Ah. Ah. Anam oğlanım ah. Gerçektenim.
Damn it, Screamer.
Ah. Oyunu yaşamadı, şerri yaşadı bu adam ah. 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 Kayıt yok ah. Topan değişmiyor ah. Oğlum abi görevi de yaparsan ben daha ne yapayım? Bana bir söyle ah. Oh. Alfa zombi var ananı sikeyim. Alfa zombi ananı sikeyim ah. Küçük küçük. Ah. Ah! Benim kampım. Benim kampım bu. Burası benim kampım. Burası benim kampım. Ah. Ah! Ah! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? PlayStation ananı sikeyim. Ne istiyorsun benden? Benden ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun PlayStation? Orospu çocuğu. <laughs> Hey, hey, ben desene ta görevin başını ananı sikeyim oynamam ki. PlayStation'ı kırmayan amına koyayım, tamam mı? Ha, nasıl sorunu bildireyim? Taşak mı geçiyorsun sen? Sorun bildirin amına koyayım. Oğlum bak. <laughs> Yatın kalkın duvara bak. Bak dua edin, tamam mı? PlayStation gözünüzü kırar. Bunu yaparım. Bunu gerçekten yaparım. Camdan aşağı atarım. Atarım anasını sikerim atarım. Amına koyayım böyle PlayStation sikerim. Bak bu hiç alamet değil. Bilmiyorum sabahmış olabilir. Bir ihtimal bak. Bir ihtimal. Atarım camdan aşağı atarım. Sikim neydi atarım. Amına koyayım PlayStation sikerim. Sabah akşam P U B G oynarım.
Ha. Bu nasıl bir oyun ya? Bu niye böyle bir şey diyeceğim? PlayStation niye mavi ekran verir? Bilen var mı PlayStation niye mavi? Niye diğer streamerlara mavi ekran vermiyor ki benim ba <laughs> paso mavi ekran? Sanki John Peter amına koyayım. Bir şey olur mu? Oğlum bak. Yaparım, kırarım, sikerim, oynamam daha. PlayStation oynamam. O cerive sokarsa oynamam. Yok, oynamam. Oynamam. Aa, siksen oynamam. Bitti. PlayStation devrini kapatırım. PlayStation zanı aşağı atar kapatırım. Bak oğlum. Ters koymuş musun ne sikipsin. Şu an gerçekten o görev yapmış olma ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü yaptık. İki saatimi harcadım ona. Bir gün iki saatimi harcadım. Gerçekten buna ihtiyacım var Dans koyuz. Ne sikipsen artık amına koyayım motherfucker. Fuck you. This you yapımcı motherfucker. This editor motherfucker. Müzikal edip motherfucker. Amına alana motherfucker. <laughs> Lan bir sus. Lan iyi düşün, iyi düşün. Motive ol. Kendini motive et. Fuck you. Fuck you it. Oğlum bak. Sakın. Bırak oynamam. İlk önce gol atarım, sonra PlayStation atarım. Atarım. Bak G G değil, hayır. Motive. Motive. Ben tanıdım. Bundan Ghost firması bunu akıl etmiştir inşallah. Mavi, mavi ekran için. İşte basamıyorum. Hay hay. Hay öyle olmaz. Döndük yapıyor.
Another mobile medical unit.
Ah!
Oh.
Ne oldu? Ah!
Find a way inside. See if there's a...
Ah! Ananı sikeyim!
See if there's another injection.
Ananı sikeyim! Orospu çocuğu ananı sikeyim senin ben. Let's go! Pettin oğlum sen ya. Yapma ya. Yapma ya. Yap baba bunu yapma ya. Ha. Ha bunu yapma ya. Laf ağzından bir şey çıkar. Ananı siktim PlayStation şimdi. Orospu çocuğu ananı siktim. Çam nerede ananı siktim sen. Orospu çocuğu. Akıllı sesini ananı siktim. Ananı siktim PlayStation.
Anne zamanı geldi. Pili şişirir şu an. Tipattayım amına koyayım. Ananı sikeyim. Amına kodum seni. Ya ana bir sus. Git şurada da git ya. Ha kuzuveri git. Git Allah'ın sesi git. Git git. Amına kodum bari bir açık bırakayım piç. <laughs> Düşünmeme zaman verin bekle. Azıcık zamana ihtiyacım var. Azıcık zamana ihtiyacım var. Ne? Sikerim böyle. Yani bir şey görmem ya. Bana amına koyayım gerizekalı şeyim. Ben beklemedim ha ya. Şaka mısın? Oyun bitti ne güzel. Hani sus da bir şey var. Buna da ben bana ne diyor? Sus. Konuşma sikerim. Yemin ederim ayağımın altına sana böyle bir tane koy. Bir dur ana. Ya bir dur ya. At, atmaya planım. Sen gitsene. Ben atmaya planım. Vallahi atmaya planlıyorum ana. Moralim şu an çok bozuk. Ya bak oğlum. Hani sen git koz yapsana git. Git Facebook'ta macabuk'ta takıl gözünü seveyim. Instagram'da like dikkat. Hadi git git. Bu da git ya. Hadi sussam git. Ha kapattım sen. Ah. Ah git. Ha git. Git Facebook'ta like dikkat hadi hadi. Gidelim like'da sen yürü hadi. Gözleri bıraksana. E versene şunu. Sen git. Ya ana versene şunu. Versene. Bir gözü versene nereye götürüyorsun? İçeride mi içiyorsun sen ne yapıyorsun ya? Yetmiyor bu az bu çok az koy. İçim yanıyor ana içim. Ha git hadi git. Ya ana. Tamam git içeride nargile mi yapıyorsun yapıyorsan yap bırak. Karışmıyorum sana da bırak. Bırak ya. Seni sikeyim. Beyler. Ben yaparım. Ben delikanlı adamım tamam. Laf ağzından bir kez çıkar. Çok zor yaptığım bir görev ama bunu yapması çok ayıp. Bir saygısızca. Saygısızca. Bu bana yapılan bir sistemine bir hakarettir. Mavi ekran orospu çocuğu. Ya ananı sikeyim saat kaç? üç kırk iki ben kapatıyorum yani ya. Ben abi abi bu ne?
Vurma. Ant Bir dakika anten yapıyorum.
Sen sen anteni tamir mi ediyorsun?
Anten. An-
Kolay gelsin.
Anten tam. Eyvallah eyvallah.
Kolay gelsin.
Televizyon izleyemezsin vurma. Eyvallah eyvallah canım.
Kolay kolay. Kolay gelsin.
Hadi bak.
Yani droplanma var.
<laughs> Eyvallah.
Yani droplanma var.
Ee, var var onu çözeceğim bekle bekle.
Gerçekten yani droplanma var. Sana kadar iyi çıkmıyor.
Evet evet cidden çok kötü bir problem var. Hemen çözüyorum bekle.
Evet evet hemen çözelim efendim.
İçerideki çocuğu görüyor musun? O
Va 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 va.
Tamam mı? Düzelttin mi?
Güzelce gaz kal.
Olmuştum ya.
<laughs> Müsaade edemiyorsun ama ben çalış kont konsantrasyonumu bozuyorsun bak.
Düzeldi galiba, düzeldi galiba. Düzeldi galiba.
Bak konsantrasyonumu bozuyorsun.
<laughs> Ya senin konsantrasyonu yesinler amına. Ya o değil, şu şu parmağım çok acıyor ya. Bak yamulmuş, gördün mü? Çok şurası şişti mesela, gördün mü? Ha burası çok acıyor. Üstüne mi yattım, ne yaptıysam artık. Mallar öldü, gördün mü? Bak Mami, bu oyunu al. Tamam mı? Sana bir adet dolabımdan
Helal.
Bir şey demedi ki ama.
cümlemi bitirmedim oğlum.
Attırmadım. Attırmadım.
Alp abi at, Alp abi. Oylama başlat.
Attırmadım.
Oyuncu.
Attırma, atamazsınız ki.
Abi Nova dört oldu. Çene çene
Korona korona koriçe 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 bana koriçe oldum Allah'ım.
Abi. Abi sana kısa uçuyorum vereceğim.
Tek yedin lan buraya.
Aa güzel.